Çarptım diğerine. Uf. <laughs> Oh, çalınmaz kardeşim.
Al kardeşim.
Ay bir de o herife. <laughs> Öküz. İnsanlık dışı gollerde bugün.
What the
Oo. Oo.
Yo.
Oo. <laughs>
Yalan atıldı.
O kadar ilerletmiş olamaz diye. O <laughs> ne yaptın?
Oğlum nereye gittim?
Oyun şut. What the fuck?
Oh.
What the fuck?
What the save dedim.
Harbi what a save. <laughs> O sırada bizim tak. <laughs> Save aldırmadı ya. Keko. Ne?
Al işte.
Şayze. <laughs> My bad.
Sorry for my bad England.
Oh.
No. Sana bırakıyorum.
Peki.
Çok free bir topu. Ne oluyor oğlum?
Aynen. Aynen.
What the <laughs> What the fuck? <laughs>
Lan. Lan.
Geldim geldim.
Onu.
Allah.
Oh.
Oh.
<laughs> İşte bu.
Nope. What the fuck?
Allah.
Kaleye gidiyor. Dur, dur, he? Hı? Hı?
Topu üstten vurup yukarı çıkardım. Oğlum aa.
<laughs> What is this? What is this?
What the fuck? Bak ya. Bak ya. Ne oluyor lan? Alo. Alo. Pinklendim. Fena pinkleniyor. Alo alo alo. Alo. Alo.
<laughs> 470 yıl.
Alo.
Oh!
Ay,
<laughs> Yani.
Yükseldi mi herhalde? Ay.
Abi.
Adam attırıyorduk. Hemen hemen attırdım. Hemen telafi.
Tövbe tövbe. Yavaş.
<laughs> Uzak köşe.
<laughs> 106. İşte of, uzun zamandır hiç yakın bakın. Bu komik anlarda yok kardeşim. Hadi bak. Of, iyi şut.
Hadi bakayım eyvallah.
83. <clears throat>
<laughs>
Yavaş. 109.
110, 117.
<laughs> Muhteşem uyum. Evet.
Onu <laughs> uçuşar.
Çüş. 114.
120. O. <laughs> Uy. Uy.
116.
110.
Ya abi. Ya yeter Allah ne olur ya.
<laughs>
Ya oğlum bunlar da bir tuhaflar ha. Uf, attı aşağı aşağı.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Hemen de dövdüm onu. Geliyor bak aman. Hışır hışır geliyor. Ama <laughs> ne yaptın?
<laughs> Hayır bir de atağa gidiyoruz. Bu. Hop. Ah.
Onu o.
Ya abi. Ah şimdi defansı böyle çalışacaksınız.
Aynen öyle. <laughs> Böyle değil.
Ne geliyorsun lan öyle it. Ne yapıyorsun sen, fake mi atıyorsun? Hop. Fake atıyormuş.
Allah. Ne yapıyorsun sen? Gol mü atıyorsun? Gol atıyormuş.
Lan ne yapıyorsun o ne ya? Aa. Allah.
Boostum yok ama öyle boostum yok. <laughs> Oo.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
<clears throat>
Wait, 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 wait.
Ay.
Allah.
Boost onun sonu oldu. Aa, artık <clears throat> artık ağlamayacağım vurdum diye ya. Çünkü burada vurmadım gözükecek. <laughs> Burada da vurdum gözüktü bu ara.
Dur bir şeyde ıskalayayım lan.
<clears throat>
Ha. O ne lan?
Al ıskaladı kardeşim.
<laughs> Jump nereye?
Gelmeye o kadar korkuyorum ki oraya. Böyle bir şey olacak diye.
Evet.
<laughs>
Olaymış keşke. <laughs>
Bırak vursun, bırak vursun, bırak vursun bir de.
Evet.
Aynen öyle.
Allah.
Biraz çok oldu pardon. Bana diyene bak. <laughs> O bana diye bir de yavaş diye.
Real yazdım ya. Real yazacaktım ama.
Really kardeşim. Gerçekten.
Real Obi bana. Yani gerçekten Obi Wan burada. What the fuck?
At onu at. At artık. <laughs>
Al işte. <laughs> Arkamda kal.
Abi.
Uf. Bizim adama iyi pas çıkardım da.
Bir daha vurdu bir daha. Nasıl vurdu lan?
Ne diyorsun?
Of.
Ne diyorsun?
İşte bu ya.
<laughs>
İşte bu ya. İşte bu ya.
Üf. Geliyor. Oh.
<laughs>
Oh, oh, oh. Ah, ah.
Bir şey diyeceğim. O neydi? Ya vuracak sandım yoksa atardım ya.
Aha. What the Onun.
Ters köşe deniyor. Olmuyor.
Hadi be.
Peki.
<coughs> Ne hapşırdım.
<laughs> Çok geç.
<laughs> Aha.
Ay.
Ya çok iyi bu. Gel gol gel gol.
Zıplamadım ya.
Oh shit, here we go again.
O ne lan deyip kendi yaptığı harekete bak.
Uy, iyi, iyi kalktı. Ne oldu lan? Gene başladım. Oha ya. Ben şeye bastım. Yeter lan yeter! Yeter!
Yavaş ya.
Üstüm yok ya.
Oha.
Oğlum.
<laughs> Pardon. <laughs>
<laughs>
Çok iyi bak bak şimdi. Bump değil de amacım bu arada.
Benim ben gözükecek mi kaledeki bakayım bir. Baba.
<laughs> Öyle ya. Ne oldu? Okuyamadın. Beni okuyabilecek adam daha doğmadı.
Onu.
<laughs>
Ananı avradım.
Ya.
Gene baş. Gene başladık ya.
Ya öde. Atayı anlamaya başladım ama. Abi inanılmaz ya. Ya bir değil iki değil üç değil.
Doğru. Bir değil iki değil iki değil. Üçüncüyü de geçiyordum da.
Ananı misklikli.
Allah. Adam pek yemiş gibi yapıyor.
Yemiş gibi duruyor evet bu arada. Peki. Ne oldu? Hiçbir fikrim yok ne oldu bu arada. <laughs> Peki abi.
<laughs>
<laughs> Oy! Ah!
Ay.
Hayır. Zorla gol oluyor ya.
<laughs>
Harbi zorla gol oluyor ya. Hadi. <laughs> What the fuck?
Oğlum direkt kaleye gitti la bir de.
Ay gol olsun bari. Direkt adam vurmaya uğraşmasın la. O <laughs> kameraya gelmiş.
Ah, ah.
Ne yaptın lan?
Why are you running?
Nasıl kovaladı? Oha. Yavaş.
Üf. Uf. Bak bak. Onun avradını ya. Basıyorum.
Ben şuna bir yiyeyim.
Lan ben basacaktım, adam çarptı ne?
No. Aha.
Nope.
<laughs> Ya oyun takıldı abi. Bir şey diyeceğim. Bunu kaybedersek kapatıyorum oyunu. <laughs>